Arkadaşlar, bugün sizlerle kek yapacağız. İlk önce yumurtamızı kırıyoruz 2 adet. Şekerimizi ekliyoruz bir çay bardağı. Güzelce çırpıyoruz rengi açılana kadar. Evet arkadaşlar, çırptık. Rengi açıldı. Şöyle oldu. Kıvamı böyle. Şimdi sütümüzü ekliyoruz bir çay bardağı. Şimdi un bir bardak. Aldığı kadar diyeyim. Bir paket vanilya. Bir paket kabartma. 2 paket. Pardon, 2 paket kabartma tozu. Çırpacağız.
Evet arkadaşlar, güzelce çırpacağız. Evet arkadaşlar, ben limon rendeliyorum. Sizin zevkinize kalmış. İsteyen limon rendeler, isteyen limon rendelemez. Evet arkadaşlar, biz içine çikolata parçaladık. Üstüne de çikolata koyacağız. Bu isteğe bağlı yine. İsteyen koyar, isteyen koymaz. Tepsiye döktükten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kalıbımıza döktük. Şimdi fırına koyacağız. Evet. Arkadaşlar, 180 derecede ısıtılmış fırına koyuyoruz. İki taraflı pişecek. Evet arkadaşlar, pişince görüşürüz. Gördüğünüz gibi çikolatalar biraz dibe çöktü. Ama olsun. Beğenip like atmayı, abone olmayı unutmayın. Diğer videomuzda görüşürüz.